Alerji sezonunu açtık. Burun akıntıları, kaşıntılar, döküntüler, hapşuruklar, beyin sisleri, yorgunluklar başladı. Dışarıdaki toz polenin önünü her zaman kesemiyoruz. Bu dönemde ilaç da kullanmak bana iyi gelmiyorsa, ilaç yan etkileri de çok yaşıyorsam hocam hangi destekleri alabilirim? Özellikle benim bu durumlarda en sevdiğim destek kuarsetin. Kuarsetin bizim alerjen moleküllerimizi de vücuda girdikten sonra uyardığı mast hücreleri sakinleştirerek alerjik semptomlara oldukça iyi gelebiliyor. Özellikle kuarsetin kullanımı sonrası alerjinin azaldığını çok sık vakada görüyorum. Bunun dışında bitkisel olarak aynı zamanda çörek otu yağı ekstratlarını oldukça seviyorum. Ama kapsül olarak kullanmak zorunda olmasanız bile çörek otu yağını ya da çörek otunun kendisini hayatınızın bu dönemlerinde bolca beslenmenize sokmak oldukça faydalı olabilir. Bunun dışında C vitamini ve özellikle de D vitamini çok önemli. Çünkü D vitamininiz eksikse eğer alerjiyi çok daha yoğun hissediyor olacaksınız muhtemelen. Bunun dışında ayrıyeten ısırgan otu yaprağı ekstratı alerjik şikayetlere çok iyi gelebilir. Alerjik riniti azalttığıyla alakalı oldukça güzel çalışmalar var. Ama mutlaka doktorunuza danışaraktan ısırgan otu yaprağı ekstratını kullanın. Bunun dışında ayrıyeten N-asetilsistein gibi destekler hem glutatyonu arttıraraktan hem de alerjiye bağlı oluşan mukotik tıkaçları, yani mukozadaki o inflamasyonları azaltarak alerjik şikayetlere ciddi olarak yardımcı olabilir. Bunun dışında aynı zamanda hayat kalitenizi arttıracak en sevdiğim desteklerden birisi alerji döneminde çoğu kişinin atladığı aslında magnezyum. Çünkü magnezyum özellikle alerjiye bağlı oluşan birçok durumu rahatlatabildiği gibi alerji akciğerlerinize vuruyorsa, orada nefes darlığı, alerjik astım gibi şikayetlere neden oluyorsa, bronkospazm dediğimiz o akciğerlerinizdeki daralmayı rahatlatıp nefes almanıza ciddi şekilde yardımcı olabilir. O yüzden magnezyum da bence gizli bir alerji desteği.